Bir gün dünya sessizleşebilir. Işıklar, şehirler, anılar. Hepsi yok olabilir. Geriye senden ne kalırdı? Bir kelime mi? Bir his mi? Bir ses mi? Eğer bu dünyadaki son günün olsaydı, ne söylemek isterdin? Yorumlarda izini bırak. Sesini bırak. Çünkü her şey silinse bile, sesler kalır. Bu kanal insanlığın arşivi olacak. Her duygunun, her anının ve her sesin sonsuza kadar yaşayacağı dijital bir alan. Amacımız, dünyanın her köşesine ulaşmak ve insan hikayelerini sonsuza kadar yaşatmak. Artık sen de bu arşivin bir parçasısın. Voices Remain'e hoş geldin.